Manevi kızları olanlar, odalarında hizmet ettirenler kendilerine sorduklarında, yani vicdanı olan, oralara müntesip olan kimseler, vicdan taşıyanlar sorduklarında bunda bir sıkıntı var mı dediklerinde şeyhe fıkıh sorulmaz gibi ifadeler kullanıldıklarını haber alıyoruz. Yani evet.
Allah muhafaza buyursun.
Ne?
Dersten çıktık, odaya geldim. Bir telefon getirdiler değil mi?
Evet.
Şeyhi olanın fıkhı olmaz diye.
Evet.
Allah muhafaza buyursun. Bu ne demektir? Yani bununla alakalı çok sorular alıyoruz. Maalesef. Anadolu'nun farklı noktalarında belli adamlar, cahiller çıkıyorlar. Efendim adam diyor ki şeyhi olanın fıkhı olmaz. Ne demek bu ya? Yani o insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmeyecekler, sana ittiba edecekler. Niye? Çünkü onun yalanları şeriata uymuyor. Yani kız çocuğu diyecek ki ya sen beni odaya davet ediyorsun, hizmet et diyorsun. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayatına bakıyoruz. Bu şeriata aykırı bir halvet hali var. Olmaz. Allah Teala peygamber de içinde olduğu halde ne buyuruyor? Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim. Gözünü indir, bakmayacaksın. Kadına bakmayacaksın. Helalin dışında olana bakmayacaksın. Peki onunla aynı odada olabilir misin? O kadın sana hizmet edebilir mi? Olur mu? Yani o çocuk, o hanım kardeşimiz kimse ona söyleyecek. Ne demesi lazım? Şeyhi olanın nesi yok? Fıkhı yok. Bu yani varimet kademahu, namaz kılmaktan ayakları yarılan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu inkar. Fıkıh nereden oluşuyor kardeşim? Fıkıh nasıl tarif ediyoruz? El ilmu bil ahkâmi şer'iyyetil ameliyyetil muktesebeti min edilleti tafsiliyeti bil istidlal. Tafsili deliller, yani teker teker ayet-i kerime, hadis-i şeriflerden fukahamız istidlal yoluyla ameli şer'i hükümleri çıkardılar. Nereden aldılar bunları? Ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden çıkardılar. Namaz kılıyoruz. Namazın vacibine, sünnetine nereden? Resulullah Aleyhisselam'dan aldılar. Fıkıh yani onları istinbat etti. Ahkam haline getirdi. Yani namazda sadece 12 bin mesele olduğunu söylüyorlar. Peki nereden çıkardılar bunları? Ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden. Eğer fıkıh yoksa orada namaz yok, orada oruç yok, orada cihat yok. Orada haramlar helale dönüşüyor. Böyle bir yer yüreği ihya, yürekleri Resulullah Aleyhisselam'a bağlama değil, yüreklerin Resulullah Aleyhisselam'la irtibatını parçalama yeri olabilir ancak. O kardeşimize ne dedim? Hemen olduğun yerde bir medreseye git.
Medrese. Bir medreseye git.
Bir kız medresesine git.
Şer'i şerifin okutulduğu, ulûm İslami'nin okutulduğu derhal bir medreseye git. Ama hocam dedi, göndermiyorlar bizi. Göndermiyorlar. Neden göndermiyorlar? Kur'an-ı Hakim'e muhatap olunca, sünnet-i seniyye muhatap olunca oranın yalanlarını, dalaletin ortaya çıkaracaklar. Onun için hanım kardeşlerim, hanım kardeşlerimizin medreseleri büyük hizmet ifa ediyorlar. Her yerde eksik, kusur, noksan var. Bizde yok mu? Elbette var. Yani yapmak istediğimiz öyle şeyler var ki insanı yapamıyoruz, gücümüz yetmiyor. Neler yapmak istiyoruz? Yani ne programlar var zihnimizde ama vakit yetmiyor, başka problemler oluyor, olmuyor. Orada da bu tür şeyler olabilir. Yani belki şunlar bunlar okutulsa ama demek ki güçleri kardeşlerimizin o kadara malik. O halde bu kardeşlerim, İslam'ın kızları medrese ortamını tanısınlar, gitsinler. Kadınlar kendi dünyalarında İslamiyet'i nasıl yaşıyorlar? Kur'an-ı Hakim, sünnet-i seniyye, mahremiyet, tesettür, o nur oluktan alsınlar, oralardan beslensinler.